2 Nisan Cuma gün özetleriyle karşınızdayız. Avrupa Konseyi üyesi 27 ülke hükümete İstanbul Sözleşmesi'nin fesih bildirimini geri çekmesi ve sözleşmeye bağlılığını yinelemesi çağrısında bulundu. Eşitlik için Kadın Platformu, kısa adıyla Eşik ise 27 Avrupa Devleti'nin bir araya gelip ortak bildiri yayınladığı koşullarda Türkiye muhalefetinin hala sadece İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış sürecine ilişkin Danıştay'a dava açmak ve kınamakla yetinmesini kadınlar olarak anlamakta zorlandıklarını belirtti. Eşik, tüm muhalefet partilerini İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmak için ortak bir strateji oluşturmaya çağırdı. Van'ın Çatak ilçesinde iki köylünün helikopterden atıldığı iddialarının haberleştirilmesiyle ilgili 4'ü tutuklu 5 gazeteci terör örgütü üyeliği suçlamasıyla bugün Van 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Gazeteciler Adnan Bilen, Nazan Salah, Şehriban Abi ve Cemil Uğur tutuklu bulundukları Van cezaevinden Segbis aracılığıyla duruşmaya katıldı. Savunmaların ardından mahkeme heyeti tutuklu gazetecileri ayda bir karakola imza verme ve yurt dışı çıkış yasağı adli kontrolüyle tahliye etti. Bir sonraki duruşma 2 Temmuz tarihinde yapılacak. Danıştay'ın en üst organı olan İdari Dava Daireleri Kurulu, yüzlerce gazeteciyi mağdur eden basın kartı yönetmeliğinin en önemli düzenlemelerinin yürütmesini durdurdu. Danıştay'ın bu kararıyla Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın bugüne kadar verdiği basın kartı ve sürekli basın kartı iptal kararları, basın kartı yenileme ve yenilememe ve basın kartı vermeme kararları hukuki dayanaktan yoksun hale geldi. Danıştay'ın kararında basın kartı yönetmeliğinin gazetecileri baskı altında tuttuğu ve bu durumun kabul edilebilir olmadığı belirtildi. Danıştay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de gündeminde bulunan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması konusunda kritik bir karara imza attı. Danıştay yasal düzenlemeye dayanılmadan sadece yönetmelikle yapılan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının hukuka aykırı olduğuna hükmetti. Kararda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasının özel hayatın gizliliği ilkesi kapsamında bulunduğu, uygulamanın sınırlarını, usul ve esaslarını gösteren bir yasal dayanağın şart olduğu ifade edildi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Türkiye'nin OECD ülkeleri içerisinde en çok okulların kapalı olduğu ülkeler arasında ilk 5'te yer aldığını açıkladı. Selçuk, bizim önceliğimiz yüz yüze eğitim ama salgın şartlarını dikkate alarak okulları açık tutma isteğimize rağmen diğer ülkelere baktığımızda daha fazla kapalı olduğunu görüyoruz. Ama bu yine sağlık öncelik prensibimizden kaynaklanan bir şeydir açıklamasında bulundu. İyi günler.